Çok tatlı değil mi? Trabzon kızı yer mi bunu? Yemez. Hayır.
Sana çekeyim diye kocaman testi.
<laughs> Seni seçtim Pikachu. Bu erkekler neden böyle?
Çok sesin geliyor, alo. Yok ya.
Zaten yok ya. Neredesin? Nasıl ya? iki bin yirmi üç, hadi git artık. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz. Biz de hoş geldik.
<laughs> Sefalar getirdiniz.
Tamam, sefalar getirdiniz.
<laughs>
İyi ki geldiniz. Biz de iyi ki geldik. Nereye geldik?
Şükür Ikea'dayız. Her sene yılbaşında klasiğimiz bizim zaten Veysel'le beraber bir Ikea turumuz var. Bir şeylere bakıyoruz, neler gelmiş, neler gitmiş. Bir de bizim aylar öncesinde bir e, dolap alışverişimiz olmuştu da kapakları yok diye Türkiye'de. O var mı diye.
İnşallah gelmiştir.
<laughs> O var mı diye bakacağız bir de. Böyle çok erken bir saatte geldik. Şu an zaten bak daha afyonum patlamadı. O ne ya? <laughs> Öyle zayım uykusuzluktan.
Eğer ki dolap kapakları varsa yılbaşı hediyen dolap kapağı.
Aa. <laughs>
Sevinirsin diye düşünmüştüm. İnşallah vardır.
Aşkım yani o evin hediyesi benim değil. Aa, sesim bile yankı yapıyor bak, o kadar boş şu an Ikea. Kimsecikler yok. O yüzden at koşturacağız.
Sabahın köründe geldik.
<laughs>
Dönerken trafiğe takılmayalım diye.
Ya çok tatlı yapıyorlar Ikea'nın böyle her seferinde tasarımlarını. Şuradan şu hazır ağacı alıp götürsek eve ne olur ki? Battaniyeye koştum geldim hemen ama bu yünlü arkadaşlarım hatır hutur kaşındırır valla. Fiyatımız da zaten bin liraymış.
Aşkım bizim ağacımız var.
Evet.
Pars'ın da mı ağacı olsa acaba?
<laughs> Ondan var ya esame kalmaz.
Yok be, böyle yapar. Yapar, bir daha da bir şey yapmaz.
<laughs> Alalım mı yanına?
Yok be.
<laughs> Ağaç gibi süsleyelim böyle. Işıklarını takalım.
Benim çocuğum olmaz. Sonra kızar mızar falan. Anasını ağlatır ortalığı.
Bak bunları oldum olası çok sevmişimdir. Çam ağacının yanında falan çok tatlı durabilir bunlar. iki yüz elli T L'ymiş. Gerçekten mi? Bir de üzerinin ha danteli, okey, ayrı ayrı. İkisinin toplamı işte. Ne kaç yapıyor?
üç yüz seksen. iki yüz elli okeydi ya. üç yüz seksen bir tık şey.
<laughs> üç yüz seksen liraymış. Yapraklarının arası birazcık fazla boş bunun mesela. Ben böyle dolu dolu ağaç seviyorum. Dolu dolu olacak.
Bak şey varmış.
Hı.
Her üründe geçerli değil ama bazı ürünlerde, seçili ürünlerde yani bin T L ve üzeri alışveriş yaptığında iki yüz T L hediye çeki.
Hı. Bize uyar. <laughs> Bizim cücenin küçüğü bu arada.
Aynen. Keşke olsa.
<laughs> Garibo. <laughs> Ama güzel yapmışlar bu arada görselleri. Aa, yapıştırmaymış direkt. Aa aşkım. Bak.
Hı.
Bak ne kadar şık. Bak.
O sırada bir buçukluk su şişesinden su içen ben.
<laughs>
Ya şöyle koltuk reyonundan geçerken böyle aklıma geldi. Gerçi girişte de böyle koltuklar vardı. Direkt orada düşünmüştüm. Artık böyle büyük bir obje bakmıyoruz ya. Koltuk vesaire. O kadar mutluyum ki. Yani sadece süs bakmaya geldik ve hiç tartışmayacağız. Merve diyecek bu süs. Tamam al ya. Al. Ama koltukta ben de fikir belirttiğim için kavga ediyorduk.
Yani durduk yere şimdi bak girer girmez buradaki kötü anılarımızı şey yaptın ya.
Ama bak bitti gitti, bu şu an tartışmayacağız.
Debreştirdin.
Hiçbir şey yok. Ne istiyorsan al.
Tabii. Bunlardanım var bizim. Bunlardanım var bizim.
Bunlardanım ne ya?
<laughs> Üstüne bunlardan alabiliriz bence. Renkleri de güzel.
Kaç tane?
Yani bizde üç tane var. O yüzden üç tane alabiliriz diye düşünmekteyim. Ne dersin kocam beyefendi?
Sen ne dersen o diyorum.
Hop, telefonum çalıyor. Kuman mı arıyor yine? Kuman mı?
Bakalım. Niye yazmış? Şu niye yazmış?
Ah, ah.
Hep ben mi vuracağım? <laughs> yetmiş doksan böyle.
Hemen hemen öyle bir şey istiyorduk zaten. Arkadaşlarım hani biz ayakkabılıkta birazcık sorun yaşadık ya. E, aldığımız ayakkabılıklar hani böyle öne doğru açılıyordu ve dikey duruyordu. O yüzden boğazlı ayakkabılarımız sığmıyor. Çizmelerim zaten asla sığmıyor. O yüzden şu an Veysel'in tam olarak üzerine oturduğu, oturmaya çabaladığı şu e, modelden üç tane yan yana alıp hole mi koysak acaba diyoruz.
Durmadım. Onlar bitişik olabilir.
Ha evet.
Almasınlar diye.
Aynen, alıp götürmesinler diye bunu böyle şey yapmışlar. Pars'a yeni kardeş götürüyoruz. <laughs> Kafayı yer. Alalım mı bir tane ya? Bir delirsin.
Bakarız aşağıda.
Bir delirsin. Ne kadarsın sen? yedi yüz lira almayalım aşkım.
<laughs>
O burada daha mutluymuş.
Peki.
Çok tatlı değil mi? Ama böyle bembeyaz değil de kök kısmı yeşil, öne doğru sanki böyle kar yağmış da beyazlamış gibi olanlar var ya, onlara bayılıyorum gerçekten. Ama tatlıymış bu da. Bizim buzdolabımız sığmadı ya arkadaşlarım mutfaktaki alana. Buzdolabı kısmına sığmadığı için dışarıda duruyor ya. Onun yan tarafında böyle saçma sapan bir boşluk var. Normalde aslında buzdolabımız oraya girseydi bir yemek masası. Hani bizim normalde eski evimizde olan yemek masamız vardı ya böyle bar tabureli. Oraya yerleştirmeyi planlıyorduk. Olmadı. Ve şu an orası böyle çok ölü bir alan. Yani kullanamıyoruz. Buzdolabının yan tarafı çok saçma sapan duruyor. Ev turu çekemiyor olmamızın sebeplerinden biri de bu. Orayı bir böyle canlandırmak, güzelleştirmek, hani en azından bir depolama alanı olarak falan kullanmak istiyoruz. Çünkü zaten yok ya.
Yok ya.
<laughs> Zaten <laughs> yemek masasında yiyoruz biz, hani yemeğimizi salonda yiyoruz. Mesela şöyle bir şey. Oraya bence çok yakışır ve çok şık. Hem depolama alanı olarak kullanabilirsin. Kahve makineni koy üstüne mesela kardeşim. Hı?
Ne istersen al.
Tost makineni koy. Al. Makineni. Buradan o kadar bu yatağa baktık. Furkan'ın üstünde tepiştiniz, hatta atladınız.
Şuradaki yatak.
Orada bir yerde aynen.
Unutmuyorum yerini.
<laughs> Sallanıyor.
Değil mi? Sal.
Bu ne be? <laughs> Sonra biz gittik başka bir şey aldık. Hala içimde şu var o yüzden arkadaşlarım. Neden? Neden? Bak çok da kullanışlı, gördün mü? Depolama alanı mis.
Sanki sana alma dedik ya. Aç geri videoları izle. Ben izliyorum yayında.
<laughs>
Ben öyle bir şey dememişim. Alma dememişim. Ne istiyorsan alalım demişim.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Hatta hatta ta o başlığı bile getirip onun önüne koymuşum ki gözünde şey olsun diye.
Evet.
He.
Kesinlikle kesinlikle ama bir saniye. Ben neyi nasıl editlersem hani öyle izleniyor ya. Hani onun bir de arka perdesi var ya.
Hmm.
Hani o arka perdesinde senin söylediği şeyler var ya. Yok ya ne gerek var, bu olur mu?
Ben rengi uymayabilir dedim sadece. Onun için hiçbir şey demedim. Başka bir şey olsa söylerim.
<laughs> Arkadaşlar oynuyor size. <laughs> Çok pardon. Size oynuyor bak, kamerayı kapatır kapatmaz. <laughs> Dedi ki ne gerek vardı <laughs> demiş şimdi.
Demiş olabilirim ya. Çünkü çoğu şey öyle diyorum.
<laughs> Az önce ne oldu?
Ama hayır, ne gerek var dedikten sonra illaki istiyorsan alalım da demişimdir bak.
Atıp tutuyordun. <laughs> Aşkım ya ilk başta beni soğutup ya ilk başta beni soğutup ondan sonra al demenin hiçbir anlamı yok.
Bunu da söylüyorum. Bunu da kabul et. Bunu da sen kabul et.
Bu erkekler neden böyle ya?
Lan madem öyle o zaman senin hiçbir şey almaman lazımdı.
<laughs> Biz şimdi üst kattaki her şeyi toparladık. Yani şöyle bir gezindik. Büyük zaten mobilyalara bakmadık biliyorsunuz. Artık bakmak istemiyorum, psikolojim bozuluyor çünkü. Ve daha biz kahvaltı yapmadığımız için direkt ne yaptık?
<laughs> Ben tatlılara bakarak böyle ağzımı falan dudaklarımı şey yapıyorum. Pardon.
Ağzımıza bir lokma bir şey koymadan <laughs> direkt Ikea'ya geldik. Aa, kadayıf mı? Baklava mı var? Tatlı yemeyeceğim. Resmen şunlara ayıp olmasın, birazcık da sağlıklı besleniyorum gibi olsun diye haşlanmış sebze aldım. Yani ama Ikea'ya gelince de yenir patates kızartması efendim, Allah Allah. Patates salatası diyordum bayağıdır.
Evet.
<laughs> Bir de soğan olsaydı içinde mis.
Kendini düşünmüş ya, kokmasın insanlar.
Ya sonunda şundan bulduk ya. Gelmiş, şu süzgeçten arıyorduk biz bayağıdır. Bayağı kullanışlı bu, böyle kenarlardan açıyorsunuz falan. Bizde şu da var. Buna benzer de var. Ama o evet paslandı ya gerçekten.
Paslandı bu bu arada. Pas yaptı şu şurası diye hatırlıyorum.
Bu peçetelerden alıyoruz şimdi. Şurada kremden mi alsak bir de? Ama bu elliliymiş. Ben yüzlü istiyorum ya. Yüzlü daha uyguna geliyor. Tutkular yastık kılıfı arıyordu. <laughs> Veysel de şu an renklerini çekiyor. Bunlar da var. Onların koltuklarına uyabilir.
Çektim çektim.
Arkadaşlar Ikea bile ring light yapmış. Ne kadarmış? bin yüz doksan dokuz lira. Ya bence çok sağlıksız bu arada o taşıma aparatları. Yamuluyorlar falan, olmaz yani. Boş mu versek? Yani inat etti mi de ediyor yani. Hani hayatımıza ne değiştirecek şu an bunu buraya sabitlemek?
Başarmış olacağım.
<laughs> Ay, ay, ay. Veysel. Yani çok aydınlatmıyor bu arada. Wow değil. Telefondan daha az görünüyor e, ekran parlaklığı. Şu an kamerada daha aydınlık görünüyor bak.
Evet, telefondan az ya. Bir işe yaramıyormuş.
<laughs>
Vaktimi çal.
Yeni bir sürü tablo gelmiş bu arada. New York, Brooklyn var. Sonra bu şekilde ayın görselleri var. Güzel tablolar var. Şu mutfak için bence bu arada çok tatlı.
Çok güzel bayağı.
Fiyatlarını da göstereyim. dokuz yüz doksan dokuz liraymış bu.
Baksana.
Hangisi? Aa, güzel. Çok klasik ama güzel. Bu da bayağı güzelmiş bu arada. Burada da diğerlerini görüyorsunuz. Bence görseller bayağı güzel kullanılmış. Yavaş yavaş süslerin olduğu yere gelmeye başladık artık. Kum saatleri tatlıymış ama. Çok ses yapıyorsun be abla.
Ya bu ters durmuyor.
Nasıl yani?
Şu şeyden dolayı.
Ha evet. Bunu döndürelim. <laughs> Yani hepsini ters döndürdün gerçekten.
Bir işe yarasın lan.
<laughs> Yapay çelenklerden varmış burada. Ne kadarsın? Oha, altı yüz lira.
Bana ne, bir otuz dokuz liralık kısımda gördüm onu.
<laughs> Ya bu da var.
otuz dokuza da bu kadar. İster çelenk yap, ister al salla.
<laughs> Kalın mumlardan gelmiş. Bunlar çok güzelmiş bu arada. Ha, beyazı da varmış. Nice. At bakalım çantaya. Şimdi çam ağaçlarına doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Gördük hatta. Tam karşımızdalar.
Sonra da fırsat reyonuna bakacağız.
En sevdiğimiz yer bilirsiniz ki. <laughs> Ta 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 tam. Çok güzel ya. Yılbaşı zamanını gerçekten çok seviyorum.
Bu renkte toplar varmış.
Bunlar cam mı acaba?
Yo.
Evet cam bak. Uyarısı var. Cam bunlar. Altın rengi beyaz işte.
Aa, biz kırarız bunları.
Pars kırar daha doğrusu.
Bizde de var o sakarlık ya. Var mı ya?
Belki biraz. Bunların hiçbirinin ayağı stokta kalmamış. Yani ya böyle alacaksınız, ayağını online'dan alacaksınız ya da stoklar yenilendiği zaman alacaksınız dediler. O yüzden bay bay. Çünkü biz ağacımızı bugün böyle kuralım ve bitirelim istiyoruz.
Görmüyor gözüm. Bakan kör müsün Merve be? Aa bu ne? Ay çok tatlı. Aa, bu ne böyle ya? Şaka mısın? Bununla satılmıyor anladığım kadarıyla bu. yedi yüz lira.
sekize dekorasyon seti diyor aynı.
Aynen. Bunlar da çok tatlıymış ama Veysel ağaca asalım dedi. Ay niye alarm çalıyor ya? Ben dedim ki ben bunları ağaçta sevmiyorum. Hani böyle ağacın arkasında duvara falan asmak ama o da zahmetli yani, uğraştırıcı bir şey. Ya bunlar da çok tatlıymış. Cam mı? Değil. Ya bunlar ne kadar tatlı böyle. <laughs> Aynen.
Poke topu gibiler.
<laughs> Seni seçtim Pikachu. Piu. Geçen sene sanki daha mı fazla süs vardı? Bana mı öyle geliyor anlamadım ama.
Yani yılbaşında daha ne kadar şey yapabilirler ki? Bence yapabileceklerini yapıyorlar.
Bileyim.
Aynı süsler işte. Cam yapmışlar. Bir iki şey değiştirmişler. Mesela şu var, sanki bu geçen yıl yoktu gibi.
Ne bu? Kapı süsü mü?
Yani çelenk işte.
Şöyleli bir şey. E, çok wow olmadım yani mesela ben buna. Aa hamur üzerine aynen desen oluşturmak için çok tatlıymış bunlar.
Ha bak bu da var.
Kurabiye yapmak için hamur kesiciler. Fiyatımız yüz dokuz lira.
Şu önlükten almazsan kurabiye falan yapmam.
<laughs> Alalım mı?
Söyleyeyim. Bu önlükten olursa yaparım.
Gerçekten mi? Benim kocamın eli çok lezzetli. Yapsın bize ya iki kurabiye, ne olurdu sanki. Nerede bunlar? Karşıda var. Aha. Vallahi da alıyorum. Bekle. Siz de koyayım şöyle.
Kendi ağzımla kendimi mi yaktım ben?
Galiba birazcık öyle yaptım kocam. Ama bu şu. Başka desen model var mı? <laughs>
Yani üstümü kirletmem işte.
Öyle yapıyor.
Şey mi, rahat mı ona bakıyorum.
<laughs> Cepleri küçük bu arada.
Küçük ya, elim girmiyor. Tüh.
Almayalım mı?
Almayalım.
E kurabiye yapmayacak mısın o zaman?
Tamam, bunsuz yapalım, şaka.
Çakal. Yer mi ha? Bu Laz kızı yer mi? Trabzon kızı yer mi bunu? Yemez.
Yemeyeceksen yapmayayım.
<laughs> Güzeldi kocam. Güzeldi aslan kocam. Oh. Oh. Yani bu bayağı güzel ama çok büyük.
Bunu dal kaldırmadı aşkım.
Evet yani yok yok hiç o toplara girmeyiz.
Bunu, bunu eledik.
Şunlar tatlı bu arada.
Ama bu minvalde süslerimiz vardı bence.
Ay bunlar çok tatlıymış.
Bir saniye. Bunu böyle.
Direkt dala şey yapıyorsun değil mi?
Ha.
Yap bakayım.
Mesela. Ama hani bunu böyle yapıyorsun.
Ha, yani onu sabitlemek tabii biraz zor ama. He.
Ama onu düzeltiyorsun yani.
Muhtemelen.
Mantığı kavradık.
Şuradaki şeffaf olanlardan bulabilir miyiz acaba? Bak şu çok güzelmiş. Bu arada böyle büyük kutular da var arkadaşlarım. Bak size göstereyim. Mesela bu sadece gümüşlerden oluşuyor. yirmi dört parçası varmış. otuz tane de bu e, asma aparatından var. Yani bu ağacı süsledikleri şu süsler. Kırmızı, altın sarısı, böyle gümüşlü, nasıl isterseniz. Ama ben böyle karma seviyorum. Her şey olsun seviyorum. Kırmızılı, sarılı, yeşil. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kirazlı.
Bulduk arkadaşlarım. Tı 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 tım. Bunlar da bizim aldığımız kirazlar galiba bu arada.
Yok ya. Aa evet lan onlar.
Ne kadar farklı duruyor. Bak burada mesela ne kadar küçücük. Burada ne kadar kocaman duruyor. Kirazlara gerek yok bence. Ben bunları bırakıyorum. Aşkım istiyorsan alalım gel. Sen sevdin bunları.
Ben takarım.
<laughs> Yani sonuç olarak yılbaşı için gördüğünüz gibi sadece üç dört tane süs aldık. Bu arada kapakları da arabaya biz alacağız. Nakliye firması kullanmayacağız. Ama şu an Veysel'in en sevdiği yere gidiyoruz.
Da-da-da-dam. Fırsat köşesi. Yani bu sefer gerçekten doğru düzgün hiçbir şey bulamadık. Ki beğendiğimiz şeyler de satılmış yani. Ay. Huu. Hmm. Siz de aldım. Bir de hemen içeriden bakalım ne haldeyiz. <laughs> Paravan var arada yine ya. Bunu sen bana doğru yatır bu arada. Sen nasıl rahat kullanacaksın arabayı?
Sıkıntı yok.
Delirme Feriha, bana yatır. Durur mu böyle?
Durur durur.
Durur mular?
Komşu gibiyiz. Çok sesin geliyor. Alo. Kardeşim ses yapma.
Hadi bizi eve kaçır. Buradan.
O zaman hadi bay bay.
Komşu komşu. Ah, komşu komşu. Huu!
Tamam, Furkan'ı arıyorum.
Ya kumamı arıyor yine ve yine ya.
Kardeşim beni aradı çünkü.
Korku filmi gibi. Anne.
Birazdan güler, gülerken palyaçolar çıkıyor.
<laughs> Parsi parsi huu. Anneciğim. Ne güzel yatıyorsun sen öyle. Yılbaşını sen şimdiden getirmişsin ama ya. <laughs> Bak bu kaş yerlerini. Bak bu kaş yerlerini ne yaparım biliyor musun? Oralar bile kaslı be. Oğlum benim ya. Oğlum, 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 oğlum.
Kavgasız dövüşsüz bir çam ağacı kurulumu diliyorum.
Hadi inşallah.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi kalk. Hadi kalk. Kalk kalk.
Hadi gel.
Ay. <laughs> Ma aile merdivenlerdeyiz gerçekten. Biz nereye?
Oğlum.
<laughs> Pars oraya.
Niye bizi üşüttürüyor ya?
Neredesin? Sümüklü böcek ya, sümüklü böcek. Bir fırtına var bu arada. İnanılmaz ses geliyor. Nasıl yapacağız şimdi burayı? <laughs> Ben sizi böyle koyacağım. Tamam. Alalım süslerimizi de efendim. Ta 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 tam. Pars bundan çok korkuyor bu arada. <laughs> Hayır. Hayır. Pars. Süslerimiz de tam olarak burada. Ezmeli.
Bitti.
Bak yine gitmiş cücenin yanına iki büklüm duruyor. Anneciğim niye korkuyorsun bundan? Nesi korkunç geliyor sana? <laughs> Hayır. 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 <laughs> Eşek. <laughs>
İn aşağı.
Pars. <laughs>
Yürü.
Baba kandırdı seni. Hadi in aşağıya. Yasak senin burada oturman. Kalk hadi. Kalk.
Hadi.
Deli dana ya, deli dana. Hadi bunu da yüklendik. Ben bu çam ağacını beş yıl önce Veysel'le evin önünden almıştım. Allah Allah Allah.
Hatırlarlar.
Eski benimkiler buradaysa hatırlarsanız arkadaşlarım zaten. Benimle dalga geçmişti hatta Veysel. Senden epey bir uzun diye. Şimdi masayı böyle çektik bu arada. Şu kısma çam ağacını yapalım dedik. Hayırlısı, bakalım nasıl olacak. Evet efendim, evet. Buradaki çiçeği ve robot süpürgeyi şöyle kenara aldık. Ve yine muhtemelen Nisan ayına kadar falan burada duracak bir ağaç. Seviyoruz. Ne yapalım? Ambiyansını seviyorum kardeşim.
Üşeniyoruz, kabul et.
Ya çık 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 çık. Evet belki birazcık ama günün sonunda enerjisi de güzel şimdi o çam ağacının. Yalan mı? Bu benimle bir artı sıfır evimden, Veysel'le ilk evlendiğimiz eve, sonra bu taşındığımız eve kadar geldi. Yani beş yıldır gerçekten bizimle. Ne kadar aldım hatırlamıyorum ama o zamana göre pahalıydı. Şu ana göre beleş.
Bitti bence, tamam.
<laughs> Bence açı açı gidelim bu arada, ne dersin? Daha rahat, daha kolay olur.
Sen, sen nasıl istiyorsan.
Ağacın bence zaten en zor şeylerinden biri bu yaprak açılımları. Bunu güzel yaptığınız sürece ağaç da dolu dolu duruyor. Ama bunun bence bir triği de şu. Biraz önlü arkalı yapmak gerekiyor dalları. O zaman hiç boşluk oluşmuyor. Allah! Tek bir yanlış hamlede yıkılabiliyoruz yani. Ay nereye gitti o açmadığım dal şimdi?
Senin maşallah dediğin ağaç.
Allah. Ben şimdiden yoruldum ayol. Taçım var üstümde ya. Allah bilir ne zamandan kalma. Ve içeriye bir kaçağımız var. Pars Bey geliyor sahalara. Ya anneciğim sen... Ya bak yine cüceye git. Gel buraya. Cüceye gidiyor ya. Taktın sen cüceye, hayırdır? En dolu hangi tarafı açtıysak o tarafı öne alacağız. Zaten arkasını süslemiyoruz.
Açması sıfır bir ağaca göre daha kolay sanki. Açtığımız gibi katlamışız ya.
Hı hı.
Anlaşılıyor yani neyi nasıl açtığımız aslında.
Kurarken çok zor, toplarken çok kolay. Oha, şıpır şıpır terliyorsun Veysel.
Evet.
Hayatım sen bir dinlen, bırak Allah aşkına. Bırak geç. Yat uzan bir şey yap. Veysel'in şekeri düştü. Ben burada <laughs> çam ağacı açıyorum. Veysel arkada kurabiye yiyor. Yani biraz yamuklu yumuklu mu açıyorum bilmiyorum ama bir şey var.
Bakayım.
Bu ağacın bir tarafı şöyle içeri gidiyor. O taraf şu taraf olabilir mi acaba diye bir bak, yoksa bu taraf. Neyse en son onu bulacağım. Yani ağacın yapraklarının tasarımı öyle. O kısımlar o kadar çok dolu yapılmamış. Geçen sene yakalamıştık galiba. Arkaya vermiştik. Bu sene de yakalamamız <laughs> lazım. İçimden hep böyle ağaçları kurarken şey söylüyorum. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Mutlu olsun <laughs> insanlar. Mutlu olsun tüm evren. <laughs> Bu yeni şey çam ağaçları var ya, onlara bayıldım ya. Böyle bir tane strüktür var. Onun üzerine böyle pıt diye buradan bırakıyorlar ve çam ağacı açılarak aşağıya doğru gidiyor.
Ben görmedim o ağaçtan.
Yurt dışında var. Ben de TikTok'ta gördüm. Dedim ki wow. O boşluğun nerede olduğunu bulmam lazım. Yani dallar üst üste binebiliyor. Ben de fark edemeyebiliyorum. Ama şu anlık iyi gibi görünüyor. O yüzden bence süslemeye bir başlayalım. Sonra zaten çeviririz, şey yaparız falan, hallederiz ya. Biz bunu hallederiz, hallederiz. Şimdi öncelikle bir arkaya yakınlaştıracağım. Tamam mı? Bakayım. Ha, yakınlaştırmamalıyım. Işıkları şey yapacağım. Dur, öne aldım pardon. Çuvalımızın içinde bu arada yok yok. Hemen bir bakalım efendim. Birazcık karışık kuruşuk ama. He, Okey. Bunu kapı süsü olarak da tasarlayabiliyorsunuz. Böyle ağacınızın önüne de atabiliyorsunuz. Yine küçük çam ağaçları. Bu yaprak ne alaka? Evet, önüne serdiğimiz o tüylü halımız. Oo, çok toz. Paramparça olmuş, mahvolmuş taşınırken neyse.
Bakayım ben onu halledeyim.
Şeylere yırtılmış aşkım dışı.
Kağıt bant yapayım.
Kar spreyimiz bile var. Şöyle şey kar da sıkacağım ışıklardan <laughs> sonra. Bazı süslerimiz dışarı taşmış. Şimdi onları şöyle bir alacağım. Oo. Kullanmadığımız bir yastık falan bir şey bunun içine tıkıştırıp şöyle kenara koyacağız zaten bunu. Ay İnşallah kırılanlar yoktur içinde ya. Bakın çünkü bunlar kırılabilir. Aa, kurdelelerimiz de vardı. Bak şu anda hatırladım bunları. Çok tatlılar. Ha, şu incik boncukları da çıkarayım. Bunları da sarıyoruz çünkü. Veysel kalplerden iyi ki almamışız aşkım. Biz geçen sene almışız onlardan bak.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Aynen. Kozalak da almışız. Bak yıldızlardan da almışız.
Hadi.
Tavlar bunlar ya. Bunları çok seviyorum. Bunları Kadıköy'den almıştım ben. Ve gerçekten çok pahalılardı. altı yedi ürün fiyatına ben üç ürün falan almıştım. Ama bunları görünce ben bunlara bir vuruldum ya.
Aşkım şöyle çapraz tutarsak bir yırtık olduğu görünmeyebilir.
Diyorsun. E bir deneriz artık, ne yapalım. Yehey!
Gerçekten sarıp sarmalayıp sonra taktığında çalışmadığını öğrensen çok kızarım. <laughs>
Aynen, çok üzülürdüm gerçekten.
Biz bir kere bunu şey yapmıştık sanki, arkaya hiç döndürmeden mi yapmıştık ya da ben sana o fikri verdim de sen kabul mü etmemiştin?
Olabilir. Yapmışızdır artık.
Kabul etmemiş olabilirsin.
Gelmem lazım. O kadar da değil demişimdir yani. O zaman sana büyük dev bir soru. Bu seneyi değerlendirmen gerekirse iki bin yirmi üç. Hadi yorumla bakalım iki bin yirmi üçü.
Bu evimize taşındık. Çok güzel oldu. Evimiz güzel. Herkes mutlu. Sen mutlusun. Ben mutluyum. Pars mutlu.
Pars bayağı mutlu. <laughs>
Arkadaşlarımıza yakınlaştık.
Kilometre olarak.
Aynen.
Şarjımız bitti de geri geldik. Boncuklarımızı saracak. Hangisi altta olsun?
Hiç bilemedim ya.
Yani
Altta derken karışık yapmıyor muyuz?
yok.
Dur geldim.
Yetmiyorlar. O kadar uzun değiller.
Ha.
Hani gümüşten başlayıp kırmızı, kırmızıdan başlayıp gümüşe gidelim ya. Koyudan açığa doğru gidelim.
Sen, sen nasıl istiyorsun?
<laughs> Veysel'e sorup kendim cevaplamam. Hadi bununla böyle Pars'a ip atlatalım.
Yıksın ağacı sonra.
Lale'de bir. İçeriye gir.
Ben bunu galiba öyle yapmıştım her yerine yedirmek için.
Öyle miydi?
Evet, bence olur.
Aşkım hatırlamıyorum ki ya.
Ya hatırlaman önemli değil şu an, bence olur.
Önlerine mi?
Ha, ama bana yardım etmiyorsun.
<laughs> Pardon. Çok şeyden aldım. Dur. Buradan alalım.
Hı, misal şöyle şuraya kadar yetiyor işte. Bence iyi. Ya onları arada şey yaptırırız. Yani sadece bir yerde kırmızı olmasındansa her yerde gibi hemen hemen.
Bunu da bence baştan başlayalım.
Tamam.
Özenli yapar mısın?
Allah bunu bize bilerek aldırdı. Sabır çekeyim diye kocaman tesbih.
<laughs> Hani arkaya yoktu? Niye arkaya dönüyorsun?
Bu yetiyor falandır diye şimdi. Kafam gitti. Ayarlarımla oynuyorsun.
<laughs> Ay. Her şey bir anda geldi şu an. İlk önce elimdekileri böyle bir yerleştirmeye çalışacağım. Şöyle bohçacı gibi tutsam. Veysel'in yemeği geldi, o yemeğini yesin. Ben de o sırada şey yapacağım. Aa bak. Çok tatlı mesela bu. Ama bu yerde konumlanacak. Geçen sene bir P R şeyiydi bu.
Onu söyleyecektim, tam hatırlatacaktım.
Evet. Aa, Yves Rocher'in de. Hatırladım şimdi. İçinden böyle şey tırnak eti yağı falan çıkmıştı. Çok güzel. Bunu da asabiliyorsunuz normalde de bu buraya çok büyük. O yüzden bunu yerde konumlandıracağım. Düz de durabiliyor çünkü böyle. Hop. Şimdi efendim zillerimizle başlıyoruz. Bak bu da beş sene önceki bir e, şeyimizdi galiba. Süsümüzdü. Bak bak bak. Netlerse bizi. Bak bak. İlk zehirli oku atıyorum efendim. Attım. Bir tane bile nasıl yakışır ya? Ya bu bile güzel be. Pars Bey geldi.
Benim yemeğe sulanmak için yani.
<laughs> Aynen. Bunları böyle görünür yerlere koymak istiyorum. Bak en keyifli yerini kaçırıyorsun kocam.
Şu an sence yemek yemekten daha keyifli ne olabilir?
<laughs> Tabii o da doğru. Şöyle sonradan düzeltilmesi gereken süsler var. Onları kenara alıyorum. Aa, nasıl ya? Şurada gözümü yoran bir şey var. Galiba şu. Değil mi? Hı. Şu yıldızımız zaten en tepede olacak. Onu da kenara ayırıyorum. Vallahi elime ne gelirse onu yerleştiriyorum. Nasıl bir şey ortaya çıkacak bilmiyorum arkadaşlar.
İşte geldim buradayım, ben bu işte ustayım demek isterdim ama değil.
<laughs> Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk efendim.
Ya dedelerimiz bile var dedeciğim. Bak netlerse. Alo. Pardon bayım. Pars bundan da korkar bu arada. <laughs>
Ama sen öyle alıyorsun çantayı götürüyorsun.
O zaman sen al. Pars. Hayır. Şşt. Alo. Pars topları yalıyor. Gelir gelmez maşallah oğlum. Çok hızlısın bakıyorum da. Fiyonkları şöyle dalları yukarı döndürerek ucuna.
Ben an- biliyorum nasıl yapacağımı da.
<laughs>
Gitti gerizekalı nereye yattı?
Ya ben size diyorum bu çocuğun halı fetişi var. Bak kıyıda köşede tüylü bir halı bulmuş gitmiş üstüne oturmuş. Ya anneciğim ya sen ne kadar akıllısın ya. Oh koca kafa koca kafa. Şimdi de buna saldırmaya başladı evet. Ne bu? Hop. Hak ettim ben bunu, hak ettim.
Bu varmış bizde.
Ya çok güzel evet. Porselen böyle seramik gibi bir şey olduğu için çok ağır. Onu önlere doğru şey yapalım aynen.
Takıyor muyuz? Ya yemin ediyorum süslemesi var ya, böyle işkence gibi neyi nereye koysam. Onun yanında aynı renk kaldı. Bilmem ne.
Eee bu işler böyle.
Yani var ya.
Aa, çok tatlı oldu.
Ben tekrara düşmemek için şöyle yanlara da yapıyorum.
Yap zaten aşkım, sadece önü çok şey duruyor, komik. Hmm, sen nereye gelebilirsin acaba? Ay aşkım hayır yapma böyle. Al işte kırıldı.
Ne kırıldı? Aşkım uç gitmiş ama iptal ya.
Yani bence o bir tanesini biz açmayalım.
Tamam.
Yani Olacak gibi değil.
<laughs> İkiletmedim. İkiletmedim, tamam.
Yer bulamıyorum. Nereye gelecek?
Seyret nasıl hızlıca yer buluyorum ama. Bak şimdi kırmızı hemen analiz ediyorum. Düt diye bulacağım, koyuyorum böyle bak.
Görünen bir yer mi? Ben onun derdindeyim.
Yani oradan bakarsan görünüyor işte.
<laughs>
Bakmasını bilene görünüyor.
Ha diyorsun.
Öyle.
Peki. Uf, çok tadım kaçtı. Yer bulamıyorum. Bunu buradan alsam, buraya da böyle şak diye koysam çirkin göründü.
Oldu. <laughs> Olduydu.
<laughs> Bir olmamışlık var ama.
Bak mesela ben bu mantarı koydum, altında davul var. Bence gayet güzel duruyor. Bu mantarları görünce kimin aklına Süper Mario gelmiyor?
<laughs> Aynı yerlere koyma sevdiceğim.
Ya da Şirinler. Çok yakınmış. Farkında değilim. Ne yapabilirim?
Ah şuraya koy. Aşkım Allah aşkına.
Hadi bul bir tane.
Ya kozala. <laughs> Ya kozala buraya koymuş ya. En arkası.
Ne yapabilirim? Hadi bul sen koy hadi.
<laughs> Koyuyorum aşkım, merak etme.
Hadi bul koy. Hadi bakalım.
Burada bir sürü boş dal var. Gitmiş en arkaya koymuş. Hani bunu buraya da koyabilirdim. Camı da gitmiş nereye koymuş. Hey Allah'ım yarabbim. Yeni cam süsümüz kırıldı. Ve olay mahallede tam olarak şurası. Senin o kırmızı süsü alıp başka yere koyayım dedim.
Hangi yeni aldığımız mı kırıldı? Elini eteğini ağaçtan çek derhal.
<laughs> Delireceğim.
Rica ediyorum. Uzaklaş şu ağaçtan.
<laughs> Of ya. Sana laf ettim. Gittim kırdım. Özür dilerim aşkım. Hakkını yemişim.
Fazla kurcalamayacakmışsınız hanımefendi.
Çekil. Canım sıkı. Aşkım süpüreceğiz burayı, dur.
Şuna bak.
Ağacı çok az arkaya iteceğiz bu arada.
Peki şöyle cüceyle prizleri mi kapatalım?
Şahane bir fikir. Bir tarafı yırtık değil, Veysel o tarafı kullandı. <laughs> Çuvalın içine ne koydun?
O şey dün atmak istediğin şeyler vardı ya, pat patlar.
Şunun içindeki. Ha.
Aha. Yalama oğlum, dirseğimi yalama, yalama.
Aa, yıldızı koymadık en tepeye.
Koy, boyun eriyor mu?
<laughs> Tam olarak yıldızımız da böyle. Ay bence güzel oldu kız. Gel anneciğim.
Hadi.
Gel. Hadi. Lan yavaş.
Yavaş oğlum, yavaş ya.
<laughs> Bunu böyle buraya attık. Evet anneciğim, aynen.
Pas beğenmedi.
<laughs> Yürü. Çekil. Aa, bir de bizim şeyimiz vardı. Kurşun askerimiz.
Onu nereye koyacağım?
<laughs>
Koy kutunun üstüne koy, beklesin, Pars gelince korksun.
Keşke korksa. Hiç korkusu yok.
Ağaçları korusun.
Tabii. Şimdi masayı tekrar aynı yerine çekeceğiz. O yüzden sizin açınızı değiştirdim. Ortalayalım tekrar masayı bir. Oy.
Şundan almıştım ben. Buraya bastıkça böyle böyle ışık değiştiriyor, renk değiştiriyor. Bir bakalım ağacımıza. Arkadaki maviyi sevmedim. Hemen değişsin. Hemen. Evet, güzel. Bence tatlı oldu. Ne dersiniz? Güzel bir ambiyans. Işıl ışıl. Tam yılbaşı ruhu efendim. Yeni yılı dört gözle bekliyoruz. iki bin yirmi üç. Hadi git artık. Oy, gerçekten başım ağrıdı ya. Hem de çok yoruldum.
Sabahtan beri zaten başımız ağrıyor.
Evet, yorgunluktan yani uykusuzuz birazcık. Koşturuyoruz bu sıralar sürekli bir şeylere.
Süsler güzel, ağacımız güzel. Yeni süslere yer açmak için bazı eski süslerden feragat ettik.
Evet.
Ama hala ağaçta boş yer yok.
<laughs>
Yani toplarken ben söz atacağım birkaç tanesini.
Hangi birini ya?
Merve'ye söylemeden.
Hayatım ben, hayır ya, ben beş yıldır onları var ya böyle gırım gırım şey yapıyorum.
Hayatım üflesen kırılıyor artık.
Evet yani o kadar artık eskimişler ama baksana çok güzel duruyor.
Ya mesela sen şunu şurada olmasa farkına varmazsın.
Evet muhtemelen.
Anladın mı? Ya bazı süsler var, ben gözüme kestirdim, onlara şey yapacağım.
Bak bu gidemez, bu gidemez, bu gidemez, bu gidemez, bu gidemez, bunlar gidemez, bu zaten asla gidemez. Bunlar hiç gidemez.
Onu yeni aldık zaten.
E, mantarlar.
Gerçi kırdın sen birini.
<laughs> Vur yüzüme, bir de bir de buradan çarp, bir de bir de buradan çarp böyle.
Hayır kırmadın mı?
Kırdım.
O zaman <laughs> tamam. Ya bir şey mi dedim demedim ki.
İstemeden. Bile isteye değil.
Tam bir şey demedim.
Peki. Neyse ağacımıza bir kez daha bakalım. Ay ne kadar güzel Allah'ım. Boyu boyuna huyu huyuna git bakayım.
O zaman boy, benim, benim, benim boyum uzun.
Git bir seksen.
Yanaşamıyorum yanına ama benim boyum daha uzun. Yıldız daha uzun tabii.
Yıldızdan dolayı evet.
Yıldızdan dolayı o şey uzun.
O zaman hadi yavaştan biz kaçalım arkadaşlarım. Umarız bu videoyu severek, beğenerek, gülerek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Umarız.
Hoşunuza gitmiştir.
Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> Sen söyle. Kaçırıyorum her seferinde.
Yok, ben akışına bıraktım artık. Sen susunca devam ediyorum.
<laughs> Öpüyoruz sizi.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.